Evet. Şu anda gölgenin bittiği ucu şurada görüyoruz. Bu da yine bu hat üzerinde oluyor. bir Nisan iki bin yirmi üç ve onu tekrar eden, neredeyse tamamıyla taklit eden bir Nisan iki bin yirmi dört hattının üzerinde. Şu iki işaret bugün aldığım işaretler. Kurşun kalemle işaretlediğim çarpılar ise bir sene evvel aldığım işaretler. Hakikaten işleyen bir sistem bu. İşleyen bir sistem. Yani ben bile bu kadar ümit var değildim açıkçası buna başlarken ama demek ki bu iptidai teşkilatla bile bir takım tedbirler alındığında ve ısrarla bu konuda mesai sarf edildiğinde böyle bir netice alınıyor. Şimdi benim bundan sonraki bilimsel gündemim şudur. Şimdi o küreyi içeride inşa ediyoruz ya, gök küresi makedini, gök yarım küresi diyelim. Şimdi burada aldığımız ölçüler ile ve bu gölgeleri ölçerek e, iki tür açısal derece ile gök cisminin, güneşin ve ayın gökteki koordinatını biliyorsak ve bunları e, bu kadar yalın bazı aletler ile açı ölçer, pergel cetvel vesaire e, basit alet edevat ile ölçüp açı cinsinden yazabiliyor isek ve bunları bir hat üzerindeki herhangi bir noktanın konumu itibariyle yapabiliyor isek, burada işaretlediğimiz hatlar bir yıllık döngüdeki aylı günlü ve vakitli e, veriye tekabül ediyorsa, şimdi biz bu veri kümemizi geliştirdiğimiz ölçüde fazla sayıda noktayı bu koordinat sisteminde belli bir düzende, belli bir kümelenişte temsil etmiş oluyoruz. Bunları işleyerek buradaki veriler dahilinde veya o verileri belki zorlayarak veya yorumlayarak çok çeşitli konum bilgisini, gök konumu bilgisini üretebilir ve bunu çizelgeler halinde yazabiliriz de. Böyle yaptığımızda elimizde veri çizelgeleri olduğunda, diyelim ki güneşin ve ayın bir yılın belli bir ayının, ay derken burada takvimdeki ayı kastediyorum, belli bir günün belli bir vaktindeki konumu. Bunları açısal cinsten yazarsak, derece dakika saniye cinsinden bir çizelge oluşturursak, elimizde bu çizelgeyle şu gök küresinin makedinin yanına gittik. Peki buradaki buradan elde ettiğimiz koordinatın verisini o gök küresinin üzerindeki koordinatlara göre noktalayabilir miyiz? Ve bu noktaları kürevi sathın üzerinde tam da e, gökteki vaziyete tekabül edecek bir tarzda işaretleyebilir miyiz? Bence bu yapılabilir. Öncelikle kürenin e, bu amaçla derecelendirilmesi ve ölçeklendirilmesi gerekir. Ondan sonra da eğer elimizde o çizelgeler hazırsa noktaları tespit etmek suretiyle eğrileri görebiliriz ve eğrileri mukayese edebiliriz diye düşünüyorum.